Evet, hoş geldiniz hepiniz. Yeni bir sezona başlıyoruz. Tabii ki hedeflerimiz büyük, rakiplerimiz her kulvarda güçlü. Bu sezon gerek Türkiye Ligi'nde gerekse EuroLeague'de çok büyük bir mücadele olacağını düşünüyorum. Biz de takımda geçtiğimiz yıllara oranla bir değişime gittik bu sezon başında. Yeni 5 tane oyuncumuz var. Onları takıma hazırlık döneminde iyi monte ettiğimizi düşünüyorum. Ve pazar gününden itibaren Galatasaray'la lig sezonunu açacağız. Önümüzdeki cuma günü de Kızılyıldız'da gene içeride oynayacağız. Gene orada da EuroLeague sezonunu açacağız. Yoğun bir maraton bizi bekliyor. Hedeflerimiz aynı. Bundan sonrasını artık adım adım bakacağız. Evet, sorular varsa alayım ben. Ejder.
Hocam başarılar diliyorum. Larkin Amerika'dan döndü. Takıma katılış süreciyle ilgili net bir süre verebiliyor musunuz? Uzarsa bu süreçte bir takviye de gelebilir mi oyun kurucu pozisyonuna?
LARKIN'İN ne zaman döneceği tam olarak 15 Ekim'de Amerika'da ameliyatı yapan doktorla kontrolü var. Tam bir ay olmuş oluyor ameliyat sonrası. Ama bizim tahminimiz özellikle Kasım ayının sonuna doğru ancak maç oynayacak duruma gelebileceği yönünde. Bu aşamada bir transfer yapıp yapmayacağımız konusunda pazartesi günü yönetim kurulu toplantımız var. Orada bunu değerlendireceğiz. Biz şu anda bakıyoruz. Yani kim var boşta oyun kurucu olarak LARKIN'İN boşluğunu dolduracak bir oyuncu bulursak 2-3 aylığına bunu değerlendirebiliriz. Ama tabii ki sonuçta ben yönetime raporumu vereceğim. Sonuçta kararı yönetim verecek. Evet.
Ata.
Ata.
Hocam, öncelikle yeni sezon hayırlı uğurlu olsun. Cumhurbaşkanlığı Kupası zaferi için de tebrik ederim. Geçen sezon Anadolu Efes'in yaşadığı en büyük problemlerden birisi, ligde de siz bunu sıkça dile getirdiniz. Aslında yerli rotasyonunda yüksek seviyede performans gösterecek oyuncu eksikliğiydi. Bu sezonda birkaç hamle yaptınız. Geçtiğimiz günlerde de hatta dün Hidayet Türkoğlu TFF Başkanı bir açıklama yaptı. Hani koçlardan rica ediyorum daha çok Türk oyunculara süre verilsin diye. Bu sezon Türk rotasyonunuzu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce hani EuroLeague'de de, sadece ligde değil EuroLeague'de de size katkı verebilecek seviyeye çıktı mı? Teşekkür ederim.
Şimdi tabii ki EuroLeague ve Türkiye Ligi'ni ayrı olarak değerlendirmemiz gerekiyor. EuroLeague'de kim iyiyse oynar. Yani herhangi bir Türk oyuncu veya Sırp oyuncu, Fransız oyuncu, Amerikalı oyuncu bizim için fark etmez. Onun için geçmiş dönemlerde bu takımda ciddi anlamda rol alan Türk oyuncular oldu. Aynen Sertaç Şanlı örneğinde olduğu gibi bu tarzda görev verdiğimiz oyuncular, özellikle ligde görev verdiğimiz yerli oyuncularımızdan iyi performans alırsak tabii ki EuroLeague'de de onları değerlendiririz. Türkiye Ligi'ne geldiğimiz zaman bu sezon Yiğitcan ayrıldı. Bizim için rotasyonda önemli bir oyuncuydu. Buna mukabil Egehan'ı transfer ettik. Yani geçen yıla göre yerli rotasyonunda Türkiye Ligi'nde bir eksik ya da fazlamız olduğunu düşünmüyorum. Sadece mevki olarak bir değişim oldu. Türkiye Ligi'nde geçen yılda biz yerli oyuncularımızı oldukça fazla kullandık. Özellikle de işte Buğrahan, Yiğitcan, zaman zaman Ertem olsun. Gene Türkiye Ligi'nde kullanacağız. Ama hedefi EuroLeague'de şampiyonluk olan bir takımda kim iyiyse oynar. Onu da antrenmanlarda ve maçlarda değerlendireceğiz. Arka sol köşede.
Hocam hayırlı olsun yeni sezon öncelikle. Bu yaz takımla beraber aslında çok fazla çalışma şansı bulamadınız. Fakat Fenerbahçe Beko maçında gördük ki takım çok da iyi bir görüntü verdi aslında sezonun ilk maçı olmasına rağmen. Ekibinize bir parantez açmak ister misiniz bu konuda?
Şimdi biz ekip olarak çok uzun yıllardır zaten birlikte çalışıyoruz. Zaten bu Anadolu Efes'teki bizim zannediyorum işte 6. yılımıza girdik veyahut da işte 5,5 yıl oldu. Daha önce de birçok arkadaşla başka, yani Yakup Özkök'le Beşiktaş'ta da Galatasaray'da da birlikte çalışmıştık. Onun için bizim şeyimiz, stratejimiz belli. Bu sezon takıma yeni dahil olan oyuncular oldu. Bunların bir kısmı gerçi geçtiğimiz hafta geldi. Milli takımlar yüzünden Amath M'Baye ve Achille Polonara. Takımın hazırlık dönemini iyi geçirdiğini düşünüyorum.